Bugün sizlerle birlikte birbirimize bağlı bir şekilde obby'yi geçmeye çalışıyoruz. Yani bu oyunda mantık ikimiz de örümcek oluyoruz Bengors'la ben. Ve obby'leri geçmeye çalışıyoruz böyle.
Kurban oldum, ne güzel duyduruyor.
Heh, bu ne?
Bak bir dakika bekle. Ah ah ah, bir dakika dur.
Aa, dur be.
Ah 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 ah.
Aa, dur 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 dur.
<laughs> Dur, mekanikleri gösteriyordu lan, mekanikleri gösteriyordu, bekle bak.
Dur dur.
Zıplayabiliyorsun şöyle. Allah.
Woohoo. Bu ne lan?
Aa, atabiliyorsun.
Ben niye satmıyorum?
Dananın. <laughs> Nananın.
Ana a. <laughs> Dursana bir dur.
Nananın.
Dur bir dur bir. Dur şey. Zıpladıktan sonra şeye bas. Bak space'e basıyorum, sana basıyorum direkt. Attım. Aa! Dur be. Space'e basarak sana geri geliyor mu ben böyle?
Bubs gel.
Dur. Ih. Ih.
Kolay oyun lan. Biz bunu geçeriz bu arada.
Ih. İnşallah.
Bubs. Gel buraya Bubs. Bubs.
Spiderman. Dur sakin kal.
Derdine ananı tutundum Bubs, sakin ol.
Aa!
Tuttum seni Bubs.
Sakin ol. Elini kana bulama, sakin ol.
Hayır. Bubs dönüş saldırısı.
Ben düşüyorum. Ben düşüyorum.
Nananın. Nananın.
Uf.
Woohoo. Oyun eğlenceliymiş lan. Takıldım Bubs. Takıldım Bubs ha. Aa dönüyorum. Bubs gitme. Aa tuttum tuttum tuttum, merak etme.
Ih, aa, ben de düşüyorum.
Yürü. Bırakma bırakma. Bubs tutun. Nasıl öldük?
Ananı.
<laughs> Aga biz bu oyunda bile ölme.
Dur canlandırma var. Canlandırma var. Canlandırma var. Kullanayım mı? Kullanayım mı?
Ne kullanılmıyor Roblox'ta aga.
Hayır, bir tane var beleş.
Ben de yok işte. Tamam yürü.
Ih, ananı s**.
Sakin ol Bobs. Tamam kullan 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 kullan.
Şaka değil. Kullanamıyorum ki amına koyayım, bir kere gitti o.
Hayda öldük. Şuraya geldim. Oyun güzelmiş bu arada.
Hadi bakalım.
Oyun güzelmiş.
İyi sevdik sevdik. Yani biraz biraz beta.
Dur dur bekle bekle bir dakika. Dönen box saldırısı zıplayışı.
Gel. Ben box alırsın diyorsun otur.
Ah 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 ah. Bubs atlama sakın. <laughs> Bubs sakın atlama.
<laughs>
Bubs sakın atlama. Ha.
Ben de düşüyorum, ben de düşüyorum.
Hayır.
Alt üstü gibi oyun amına koyayım ya.
Bubs tutundum Bubs, rahat ol. Bubs sakin sakin ol. Öleceğim Bubs. Sakın bırakma.
Sakin ol. Sakin ol.
Gel tuttum seni. Heh.
Ben bana burada.
Atlıyoruz.
Memen yerde kalmayacak, sakin ol.
3 2 1.
Spiderman.
Bekle ben de şuraya geleyim. Ha, gel şöyle. Çek kendini, çek çek çek. Aferin oğlum ha. Atla şimdi.
Aferin oğlum, atarım bak kendimi aşağı.
<laughs> Hayır hayır öyle değil yani. Aferin oğlum anlamında söyledim onu. Helal olsun. Gel.
He.
Kütüklere sadık kalın diyor. Kütükler satılmaz oğlum. Kütükler adamdır. Aga direkt şuraya atıp böyle çıksak ne güzel olur.
Sakin ol.
Hatta bir şey diyeyim mi Bubs?
Ih, tamam. Heh.
Bubs, hile yaparız biz bu oyunda.
Ih, yaparız.
Bekle gel şuraya.
Ih, ananı
Aga aklımız tamamen pişliğe çalışıyor. <laughs> Bakayım.
<chuckles> Her oyunda amına koyayım.
Ay sikeyim yok mu şöyle bir şey?
Her oyunda pişlik var. Dur lan. Dursana be. Evet, yok şöyle bir şey.
Yok zıplanmıyor aga.
Ağlatmayı denedim de olmadı.
Ben de öyle olmuyor. Ama hızlı hızlı çıkalım.
Ya olursa şimdi. Buradan deneyeceğim. Ya olursa. Bir türlü çıkamadım şuraya.
Bubs çek çek kendini bana çek.
Bir de. Bir şey deneyeceğim. Dur be. Dur be. Boss. Evet, çalışmıyormuş.
Ah ah. Tuttum Bubs. Rahat ol Bubs. <laughs> Tuttum Bubs, çek çek kendini çek.
Ben ne yaptım? Tamam, sakin ol.
Bubs beni çek. Öldürmem seni, çek kendini, çek kendini bana doğru çek. Yukarı ip at, yukarı ip at, yukarı ip at. Helal.
Attım attım attım.
Bıraktım, bıraktım.
Tamam bırak.
Geldim. Helal. İyiydi iyiydi. Şimdi hemen bekle.
Aa, bu ne lan? Bu ne?
Katapult açacağız şimdi. Hah geldim.
Bak, oyun ne olursa olsun her türlü pişliğe çalışıyor mu aklımız ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne olursa olsun.
Bak aga hayır hayır.
Aa, ne?
Aga A atıp A atıp ölecek. O atacak bizi şimdi. A atalım. O atacak bizi. <laughs> <laughs> Atlıyorum.
Aman. Dur dur.
Tamam ben. Sen bak ikimizden biri zıplasın kanka.
Şöyle tamam. At bir de.
Diğerimiz ona space basarak yanına gelsin.
Olmuyor.
Gel. Space bas.
İkimiz birden gel.
Atla içeri, atla içine, atla içine. Atla içine. Bekle.
Gece beraber atlayacağız.
Atla içine.
Gel atla.
Zıpla ananı. Zıplarken space'e bas da şey kalmasın. Aramız açılmasın. Nereden gidiyoruz?
Oyun ne olursa olsun pişleye çalışıyoruz amına koyayım ya.
Dur bekle, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kuş var burada. Oğlum hayırdır lan sen?
Ah ah ah.
Geç.
Hayır.
Hayır.
Adam böyle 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 sakin ol.
Gel.
Tamam. Tamam.
Tam buraya çıkalım direkt.
Teknoloji yani.
Aynen öyle. Çektim kendimi.
O sosyal yapamayacağım.
<laughs> Yapacağız. Bekle, çekiyorum kendimi. Şöyle şuraya atalım. Hop hop. Nasıl öldün amına koyayım?
Amına. <chuckles> Hayır ya.
Ya en baştan başladık. Ay çok kötü.
Aa bu ne ya? En baştan niye başladık?
Gel, neredesin?
Arkandayım arkandayım. Niye en baştan başlıyoruz ya? Save checkpoint yok mu amına?
Altı turda en azından o vardı. 100'den falan başlayabiliyorduk.
Ağzına sıçayım. Neyse. Speedrun hızlı. Huhu. Gelsene.
Gidemezsin, izin vermiyorum. Tamam tamam hadi geldim.
Ben zıplıyorum tekrar.
Ben gittim aga.
Uhu.
Bekle ben oraya atla.
Uhu.
Ananı.
Sakin ol, sakin ol.
Oho! Denene. <laughs> Denene. Çek çek, space'e bas, çek kendini. Çek space'e bas, çek tut.
İlerle. Allah. Dur çok riskli bir şey deneyeceğim. Ah!
Hayır Bobs. Sakin ol adamım Bobs. Hayır.
Ağımı bıraktım, sakın bırakma.
Tamam tut şimdi, tut oraya. Attım seni, tut oraya tut. Tamam ben tuttum, ben tuttum.
Abi, attım.
Bekle ben kaldım.
Lanet olsun.
Tamam koydum. Koydum, çık çık yukarı çık, koydum. Çık, ananı.
Dur senin yanına geliyorum. Kino. Heh.
Heh, gel. Dananana. <laughs> Oyun çok eğlenceli oğlum. Bak şimdi ne yapacağım izle. İkimiz de aynı şeyi düşünüyoruz ama. Gel.
<chuckles> Ananı
Tuttum, merak etme iple. Düşmem aşağı.
İkimiz aynı şeyleri düşünüyoruz.
Ah ah.
Tamam, sakin ol.
Danana. <laughs> Neredesin? Bir şey diyeyim Bubs. Biz buradan buraya atlarız. Burada boşluk kalma ihtimali yok. Bubs bir şey diyeceğim. Yanıma gel. Yere ip at böyle.
Heh.
Yere ip at. Yere ip at.
Hı.
At. Heh.
Atamıyorum. Ha, attım.
Space'e basılı tut. Space'e basılı tut. Geldim devam.
Biz zeki değiliz yani.
<laughs> Olabilir de neden olmasın. Katapulta da gerek yok, gel.
Dur. Gel. Gel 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 gel.
Hadi boşver. Space'e bas sürekli. Birbirimize şey etmeyelim. Ayrılmayalım. Oh yeah. Bekle şimdi.
Ih.
Bu bir bekle, geldim.
Gel.
Bir daha yapsın. Aynı anda atlayacağız. Bir daha. Hazırlan hazır.
Ananı ya.
Allah'ım yardım et. <laughs> Yardım et. Oyun güzel ama.
Of. Duracağım ya.
Tamam hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı. Yani speedrun.
Bekleme yapma.
Rahat ol bebek.
Aşkım bir sakin olur musun?
At at yukarı, at yukarı, at yukarı ipini.
Dur bekle atamıyorum.
<laughs> Atamıyorum. Bıraktım. Sakın bırakma. Geliyorum, atlayacağım yukarı, atlayacağım yukarı. Attım ipimi, bekliyorum burada.
Bırakıyorum ben. Geliyorum. Geliyorum. Hoppa geldim.
Gel hemen.
Şimdi gel.
Dümdüz yürü.
Tamam atladım.
Çıkalım şöyle. Çarpta çıkınca bu arada sıkıntı olmuyor. Tuttum gel.
Dur bekle. Bu arada S ile D'ye basarak şey yap. Aşağı düştüğün zaman. Yukarı çıkar gel. Tamam gel.
Gel.
Bekle.
Atsın bir daha. Atsın bir daha, atsın bir daha.
Gelemedim. Gelemiyorum ben. Allah'ım.
Heh, gel atsın bir daha, bekle.
Bekle. Bir atsın bir atsın. Atla.
Tuttum Bobs, geliyorum. Bobs. Geldim.
Sakin ol bebiş. Dur şimdi dur. Atlayamadım. Ya ne bot adamsın ya. Şunu yapacağım. Bu arada
Wow. Bekle bekle bekle.
dur.
Gel yanıma. Tamam bir daha vursun. Son aynı anda. Ya Bobs. Değişik misin?
Bak.
Bekle bekle.
Bak.
Lobiye geri dön deme.
Bak sen
Bir dakika bir dakika. Lobiye geri dön demezsem ölmüyor, şey etmiyorsun. Buraya atmıyor bizi.
Aşkım sana diyorum ki Bir kere daha vurduktan sonra atla diyorsun. Atlıyorum. Sen gelmiyorsun amına.
Oğlum sen geldin de zaten vurmak üzereydi. Bir daha hızlı hızlı. Tamam gel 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 sorun değil.
Sakın düşme.
Tamam.
Bak sal bana, abin tekliğe geçecek bak.
Benim ip daha yukarı gidiyor. Düşüyorduk ha, ölüyorduk amına koyayım.
Ben yanlışlıkla iptal ettim. Ananı
<laughs> Tamam bekle bekle, hiç lobiyi gördün değil mi? Yeniden doğacağız bekle. İnşallah yani. Az önce sen bastın.
Hani?
<laughs> Olmuyormuş şaka.
<chuckles>
Ups yapıyoruz ups. Ups git.
Memeni alırım bu.
Ben senden daha hızlı çıkarım oraya. Aynı anda çıktık.
Ne oldu osuruk? Ha, bok aynı anda ama ben daha ileri gittim.
Rahat ol ups, tutundum.
Bu
Son anda.
Kliği bırak, kliği bırak.
Bıraktım bıraktım.
Bırak kliği.
Çekiyorum kendimi, bekle. Atacağım oraya şimdi ipimi. Atacağım, bekle bekle.
Tamam gerek kalmadı gel.
Ve döne döne geleceğim şimdi. 3 2 1. Gel. Oha sonuna kadar attım. Attım, merak etme. Bir de mesela birimiz aşağı düştü kanka. Diğeri onu beklerken, yani mesela biri space'e basıp diğerinin yanına giderken diğerini de aşağı çektiği için şey derken aşağı sol kliğini at.
Konuş artık.
Mesela birini beklerken.
Oğlum dur, bekle dur bekle dur bekle. Şol eşek. Ya sen ne gerizekalı adamsın ya.
Tamam tamam. Bekle bırakıyorum ben, bırakıyorum ben. Attım yukarıdan. Şimdi sen bırak.
Ben atıyorum. Ben atıyorum. İşte power friendship bro.
Aynen öyle.
Hızlı hızlı. Atla. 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 Amına kodum.
<laughs> Tutan.
Geri zekalı.
Benimle alakası yok.
Atla diyorum hala bakıyorsun bana.
Tamam atla şimdi, atla atla. Ups ne yapıyorsun?
Mal mısın?
<laughs> Ups tut beni.
Oğlum sakat mısın? Atla diyorsun.
<laughs>
Sağa atlıyorsun amına. Arkaya atlıyorsun. Geri zekalı.
Tamam gel atla atla.
Aa.
Bak şimdi atla. Ben geldim. Aynı anda atlıyoruz, atla. Şimdi bekle. Geri kal geri kal bekle. Atla. Ah, geçti. Allah'ım ilk defa geçtik.
Geçtim.
Ups ne yapıyorsun amına koy.
Atamadım. Atamadım. Dur dur.
Atlamadım diyor bir dakika.
Atla.
Hayır Bobs. Bobs gidiyoruz, Bobs gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz.
Tamam ilerle Bubs.
Korkuyorum.
Atamadım Bubs.
Bobs, Bobs öleceğiz Bobs. Bobs. Tamam bak aynı anda.
Tamam, en sonunda. <clears throat> Dur bekle dursana bir. Yere at.
Ananı sikeyim. Olmuyor kanka, olmuyor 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 olmuyor.
Olmuyor. Beklesene Discord'dan biri yazdı kim?
Aga buradan çıkılmıyor, şöyle yapacağız.
Bırak at sen şimdi.
Ananı sikeyim ne oluyor? <laughs> Dur bekle, buradan buraya atlayacağım, bekle.
Ya oğlum sakat mısın?
Çekiyorum.
Tamam ben bırakıyorum.
Bırak.
Ben bırakıyorum. Ih attım.
Geldim.
Benim oğlum sakattır ya. Atladım. Tamam gel.
Rahat ol.
En baştan başlarsam küfür ederim bu arada.
<laughs> Bayağı ilerledik lan, karlı yere geldik. 100 metreye ulaşmışız. Bak ben buradan buraya atlarım. Yere at, yere at, yere at, yere at. <laughs> Ne yapıyorum bu amına koyayım. Ay.
Tamam mı?
Olmuyor aga. <laughs> Ups ölüyorduk.
Dur 3. A niye atıyorsun?
Oy kanka. Kanka sıkıntılı burası. Gel. Sonuna kadar beklet.
Nasıl biz nasıl geçeceğiz?
Aynı anda bekle. Sen yere at. Ya da atma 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 atma. Aynı anda zıplayacağız kanka. Ve at ya da.
He.
Geldim.
Heh. Ben zıplayacağım. İkimiz aynı anda zıplayacağız bence. Dur. Allah.
Aynı anda bekle harbiden. Kanka aa yukarıda şeyler var, buzlar var, orayı tutunacağız amına koyayım.
Ha, ama <chuckles> Ih.
<laughs> Bekle atlıyorum. Hayır, tuttum da korktum.
Atladım.
Bekle şimdi.
<chuckles>
Bekle diğerine tutundum tutundum yürü.
Bırakıyorum.
Bıraktım kendimi.
Tamam. Tutundum tutundum tutundum.
Çektim. Garibanlar kayma diyor. Kayma kanka, kayabiliyorsun. Yani şey, ayağımız kayabiliyor.
Başka nasıl anlayabilirim amına koyayım?
Ananın yeti var orada. Ah! Ups. Allah'tan tuttum beni Bubs.
Şunu gözlerini ağlatamıyoruz mu? Kör olsun amına.
Bubs amına koyacağım, gel şuraya.
Hımını. Hımını.
<laughs> Ups. Çek kendini çek. Çek Bubs'un burada sadece kardan adamı tutunabiliyorsun.
Ha bak ne yapıyor? Şuraya atlayacağız gel.
Bekle.
Birlikte buraya gelirse şuraya atlayacağız.
Kaç.
Geç. Ah, çok korkunç.
Karga daha zordu amına koyayım.
Uf, çok korkuyorum.
Şunun dudağına bir buse kondursana belki ister yani.
Bu arada o kadar zor bir oyun güzel oyun ama.
Şunun yanağına bir buse kondursana geçer belki. Buse buse. Yanına böyle yanağına gideceksin böyle <tsk> yapacaksın. Kendine gelecek o.
Sen kondur lan. Ananı ne demek?
Ayıp ediyorum.
Sana demedim ama. Aa!
Ay <laughs>
Allah ya.
belki şey yaparız. Belki burada doğururuz. Belki burada doğururuz.
Robux Robux yok mu? 25 Robux atan. No.
Biri Robux satsın. <laughs> Amına koyayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun burasına geldik. Bu oyun çok eğlenceliydi. Bunun devamını atarız. Ve bu tarz iki kişilik obby'ler var. Bunları yapmamızı istiyorsanız daha fazla beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da istediğinizi belirtirseniz daha fazlası gelir. Neyse, o zaman biz kaçıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.